Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda sizlerle beraber yorumlarda en çok aldığım soruya cevap olarak bu videoyu hazırlamak istedim. Hello Watch üç modeli ve H K dokuz Pro modelinin arasındaki farklara bakacağız. Kanalımda detaylı incelemeleri olduğundan dolayı bu videoda tüm özelliklerine detaylı bir şekilde değinmeyeceğim. Temel farklılıklarını karşılaştıracağım. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Tıpkı şimdi yaptığım gibi aklınıza takılan soruları yorumlarda benimle paylaşırsanız sizlere elimden geldiğince destek olmaya çalışacağım. Hadi gelin videoya geçelim. İki saatinde kutu içeriğine baktığımızda Hello Watch üç modelinin metal kordon artısı olduğunu görebiliyoruz. Geri kalan kutu içeriği yine aynı şekilde manyetik şarjı desteklediğinden dolayı iki saatte de manyetik şarj kablosu bulunuyor. Karar vermeniz gereken noktalardan ilki saati hangi tasarımda kullanmak istiyorsunuz bunu düşünmeniz. Eğer bir Apple Watch Ultra tasarımı kullanmak istiyorsanız zaten Hello Watch üç almalısınız. Yine Apple Watch Series sekiz replikaları arasında da en iyisine sahip olmak istiyorsanız H K dokuz Pro'yu tercih edebilirsiniz. Saatleri yan yana getirdiğim zaman bariz bir şekilde kasa farkının olduğunu görebiliyorsunuz. Apple Watch Ultra replikaları bildiğiniz gibi kırk dokuz milimetre olarak üretiliyor. Apple Watch Series sekiz replikalarında ise kasa boyutu kırk beş milimetre olarak tutulmuş. Yan tarafında iki adet kullanıma uygun tuş bulunuyor. Ortalarında mikrofonu var. Arka tarafına baktığımız zaman kordon kitleme mandallarının ortak olduğunu görebiliyoruz. Apple Watch Ultra'daki geliştirmeler Hello Watch üç üzerinde işlenmiş. Örneğin gerçek vidalı tasarımını görebilirsiniz. Sol tarafına baktığımız zaman yine Apple Watch Ultra ile beraber gelen üçüncü tuşunu görebiliyorsunuz. Üzerinde hoparlör bulunuyor. Apple Watch Series sekiz tasarımında ise sadece bir hoparlör bulunuyor. Bunun zaten farkı bu şekilde. İnce bilekli kullanıcılar Apple Watch Series sekiz replikalarını daha çok tercih ettiği için, e, bu tarz bir kıyaslama yapılabilir diye düşünüyorum. Benim de bileklerim ince olduğundan dolayı Apple Watch Ultra tasarımını kullanırken açıkçası biraz zorlanıyorum. Çünkü saatin boyutu ve kalınlığı gerçekten kullanırken, e, kullanıcıyı biraz yoruyor açıkçası. Her iki saatte de AMOLED panel kullanılmış. İçerisindeki işlemci farkından dolayı ekran akıcılığını ben H K ve J S serilerinde olduğu gibi Hello Watch üçte yakalayamadım. Menüye giriş yaptığımızda zaten bunun animasyon kaynaklı olduğunu görebiliyorsunuz. Ne kadar AMOLED panele sahip olursa olsun içerisindeki işlemci, e, gerçekten akıcılığı bayağı bir hissettiriyor. Tabii ki de Hello Watch böyle bakıldığı zaman gayet akıcıyken yanına H K serilerinden herhangi bir tanesini getirdiğiniz zaman, e, aralarındaki farkı bariz bir şekilde hissedebiliyorsunuz. H K dokuz Pro çok sorulduğundan dolayı bu videoda H K dokuz Pro'yu kullanıyorum. Fakat burayı kullanırken H K sekizle de kıyaslıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Aralarında sadece tasarım farkı var H K dokuz ve H K sekiz arasında.
Gelelim şimdi Hello Watch üçün artılarına. Saymakla bitmeyecek özellikleri var. İçerisinde burada görmüş olduğunuz gibi birden fazla uygulama bulunuyor. Ses kaydı, e-kitap ve fotoğraf albümü sayesinde bu saat içerisindeki dört gigabaytlık dahili depolamaya e, isterseniz bir görsel, isterseniz bir M P üç dosyası, isterseniz de T X T dosyası yükleyebiliyorsunuz. Bu şekilde özellik bakımından en donanımlı saat modellerinden biri yapıyor. E, bu özellikler Hello Watch üçü. Karar vermeniz gereken noktalardan bir tanesi ki sizlere yorumlarda da bunu detaylıca belirtiyorum. Eğer özellik arıyorsanız Hello Watch üç tercih etmelisiniz. Fakat benim özellikle işim yok, yani ses kaydı almama gerek yok, T X T dosyasını saatten açmama gerek yok derseniz H K serilerine yönelmenizi tavsiye ediyorum. Ekran ve işlemci bakımından. Tabii ki de bu özelliklerin yanı sıra bu saat içerisinde KeyFit mobil uygulaması kullanılıyor. WearFit Pro'ya gelen son güncellemeden sonra bu V I P özellik saçmalığı tamamen e, beni WearFit Pro'dan soğuttu. Bunu da zaten detaylı bir şekilde dile getiriyorum her videoda. KeyFit mobil uygulamasında bulunan rehber eşitlemesi bu saat için beş yüz kişiyken H K dokuz Pro'da bu sınır sadece sekiz kişiyle sınırlı ve arayan kişiyi rehber eşitlemesi olsa bile H K serilerinde numarayla gösteriyor. Burada ise rehber eşitlemesi olmasa bile kişiyi ismiyle gösteriyor. Her iki saatin de detaylı videosu kanalımda mevcut. Açıklama kısmında da linklerini bırakacağım. Oradan detaylı bir şekilde incelemelerine bakabilirsiniz. Ee, bana gelen yorumlar yüzünden ben böyle bir video hazırlamak istedim. Sizlere düşüncelerimi net bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Ben replika saatlerde ekran akıcılığını ve ekran parlaklığını ön planda tuttuğumdan dolayı özellikler benim için çok da önemli değil. Hello Watch üç içerisindeki ses kaydını, fotoğraf albümünü, e, T X T okumasını veya M P üç dosyasını yüklemeyi, e, göz ardı edebildiğimden dolayı H K dokuz Pro'yu kullanmaya devam ediyorum. Çünkü bu tarz özellikleri günlük hayatımda saat üzerinden kullanmıyorum. E, birçoğumuzun telefonunda zaten bunun gibi özellikler varken telefonumda kullanmak yerine saatim üzerinden kullanarak bataryasını, e, daha hızlı bir şekilde tüketmek istemiyorum açıkçası. E, en nihayetinde bu saatler replika olduğundan dolayı kolunuzda bir aksesuar olarak duracak. Gelen bildirimleri okumanız ise, e, gayet güzel bir artı olacak sizler için. E, Hello Watch üçün gerçekten sensörleri de güzel çalışıyor. Ekranı kapattığınız zaman yine bu şekilde kapatma işlemini de yapabilirsiniz. Ayrıca bu şekilde dokunarak özelleştirmeleri de mümkün kılıyor saat. Ee, dediğim gibi arasında kalan kullanıcılar ilk olarak saatte hangi tasarımı kullanmak istiyor buna karar versinler. Sonrasında ise saat içerisindeki uygulamaların hangileri sizin işinize yarar? Ee, örnek veriyorum, ses kaydı sizin işinize gerçekten yarayacaksa Hello Watch üçü tercih edebilirsiniz. Ama ben ekran akıcılığı istiyorum, bileğimde de güzel dursun istiyorum derseniz de H K serisini tercih edebilirsiniz.
H K dokuz Pro'nun bilekte duruşu bu şekildeyken Hello Watch üçün bilekte duruşu bu şekilde. Dediğim gibi kırk dokuz milimetrelik bir saat kullanmak ince yapılı bileğe sahip olan kullanıcılarda biraz daha zorlaşıyor. H K dokuz Pro'yu ben gümüş renkte kullanıyordum. Bildiğiniz gibi sizlere bir içerik hazırladım ve kanalımda short olarak paylaştım. Saati havuza atmıştım ve su geçirmezlik testini yapmak istemiştim. Ee, yaklaşık olarak bir hafta boyunca saatim çalıştı. Sonrasında ise su geçirdiğinden dolayı, e, ekranı kullanılamaz hale geldi ve, e, saat çalışsa da ekrana görüntü gelmiyordu. Ben de bu sefer H K dokuz Pro'yu siyah renkte tercih ettim ve kullanmaya bu şekilde devam ediyorum. Bu tarz saatlerde su geçirmezlik özelliği sadece tere ve su sıçramalarına karşı dayanıklı olduğundan dolayı ileriye yönelik uzun süreli su temasından dolayı sorunlar çıkartacaktır. Bunu da göz önünde bulundurarak isterseniz havuza, isterseniz denize ya da duşa girebilirsiniz. Fakat dediğim gibi anlık olarak çalışmaya devam etse de, e, ilerleyen zamanlarda sudan dolayı bir arıza yaşayacaksınızdır benim gibi. Videoyu daha fazla uzatmadan sizlere tam olarak bir özet geçeyim. Eğer özellik bakımından bir saat arıyorsanız Hello Watch üçü, ekran akıcılığı ve renk doğruluğu açısından da H K serisini tercih edebilirsiniz. Mobil uygulama konusunda kesinlikle KeyFit'in WearFit Pro'dan daha üstün olduğunu söylüyorum zaten. Özellikle de kadran ve uygulama çeşitliliği bakımından KeyFit gerçekten WearFit Pro'ya son güncellemeden sonra bayağı bir fark attı. Umarım WearFit Pro'da son güncelleme ile, e, düzelecektir. Çünkü bu V I P özelliği gerçekten kullanıcıların canını epey bir sıkıyor açıkçası. Ben de her videomda zaten dile getiriyorum. E, dediğim gibi bu tarz saatleri sadece aksesuar gözüyle bakabilirsiniz ve, e, en iyisine siz karar vermelisiniz. Aklınıza takılan her soruyu yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere destek olmaya çalışıyorum. Bu tarz içerikleri benden izlemeyi seviyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Elimden geldiğince yeni ve güzel modelleri sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Videolarımı da beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.